Hayırlı günler diliyorum değerli hemşehrilerimiz, kıymetli basın mensupları. Şimdi de bir katlı otopark temel atmasında beraberiz. Şu an bulunduğumuz mevki Yarahmet Mahallesi ile Ali Paşa Mahallesi birbirine bağlayan bir alan. Hemen sağımızda Dabakhane Köprüsü ve camisinin olduğu yer. Malumunuz biz bir söz vermiştik ki trafiğimizle alakalı bir takım rahatlatmaları yaparken diğer taraftan da araç depolama yerleri, araçların rahatlıkla girip çıkabileceği otoparklar oluşturacağız diye. İşte onlardan birisi için bugün hep beraber buralardayız, buradayız. Ve şu anda da ihalemizi yaptık ve katlı otopark, iki kattan oluşan katlı otoparkımızın da bugün temel atmasını burada başlatmış bulunmaktayız. Şu an hafriyat çalışmaları yapılıyor ve inşallah birkaç ay içerisinde bu inşaatımız, bu çalışmamız da bitmiş olacak. Ben kısaca bilgi vermek istiyorum. Tabii öncelikle bu işin Temmuz, 29 Temmuz itibarıyla ihalesi ve her türlü çalışması bitti ve biz bu alanı ilgili firmaya teslim ettik. İlgili firma 100 gün içerisinde burayı yapıp bize teslim edecek. Burada ihale bedeli 545 bin, yani 545 bin liralık bir ihale yapıldı. Ve 545 binlik bir ihaleyle inşallah otoparkımız yapılmış olacak. İki kattan oluşuyor. Zemin katta 38 tane araç. Hemen bir üst katında yine 37 araç olmak üzere toplam 75 araçtan oluşan bir otopark burası. Taban oturum alanı 1000 metrekare, 1000 artı 1000, yani toplam 2000 metrekarelik bir alan. Belki biraz daha zorlanırsa 80-85 arabaya da çıkabilir ama ortalama 75 tane aracın alabileceği bir otopark olarak biz burayı planladık. Ve inşallah da yani 100 gün kadar da inşallah sürmez diyoruz. İhale alan firmanın bize söyledi, 2,5 ay içerisinde biz bitirip burayı size teslim edeceğiz diye söylediler. Yani takriben Kasım aylarının ortaları, sonlarına doğru en geç otoparkımız bitip bize teslim edilip inşallah Tokat insanlarımızın da hizmetine girmiş olacak. Yine bunun gibi birkaç tane daha biz katlı otopark yapmayı düşünüyoruz. Bu bunlardan ilkiydi. Şu anda bu ilkini yapmış olduk. Yine başka bölgelerde de otopark alanları oluşturmayı ve yine böyle araç depolanacak yerleri bu şekilde fazlalaştırmayı ve inşallah bu manada da trafiğimizi daha da rahatlatmayı düşünüyoruz. Ben bu katlı otoparkımız inşallah hayırlı olsun diyorum. Ama açılışını, kurdela kesimini hep beraberce yine yapacağız. Bu sadece bir tanıtımdı. En azından değerli Tokatlı basın mensuplarımızın, değerli Tokat hemşehrilerimizin de bilgisi olsun diye böyle bir tanıtım yapmak istedik. Hayırlı olsun diyorum değerli arkadaşlar.
Şu kaldırımların oraya da geçelim. Zaten kaldırım inşaatı var.